Hazar Bey içeride mi?
İçeride Zilan Hanım.
Zilan?
Bunu nasıl yaparsın?
Ne oldu? Ne yapmışım?
Sen, seni gerçekten tanımıyormuşum.
Neyin var senin? Çok kötü görünüyorsun.
Aramızda kalması gerekiyordu. İkimizin arasında. Ya nasıl olur da söylersin?
Tamam, sakin ol da konuşalım. Neyse, otur da konuşalım.
Dokunma bana. Başkası olamaz. Sen söyledin.
Anlamıyorum. Neyi ben söylemişim?
Oo. Oh. Hoş geldin kızım. Ne güzel seni burada görmek. Kahramanımız tam zamanında geldi.
Biraz evvel çok hayırlı bir anlaşmaya imza attık kızım. Kayınbaban sebepsiz kuş bile uçmaz diyor ki haklı.
Bu ortaklığın, bu dostluğun gerçek kahramanı sensin Zilan. Sana hepimiz çok şey borçluyuz.
Hayırlı olsun hepinize. Bilmiyordum ama kutlamaya gelmişim meğer.
Hı. Böyle pırlanta gibi bir evlat yetiştirdiğin için ne mutlu sana Azzam. Sen de bu kızın kıymetini iyi bil oğlum. Çok değerli, çok özel bir kadınla evlisin.
Teşekkür ederim.
Avukatları bekletme Hazar. Ortaklık protokolünde eksikler var.
Birazdan o işlerle ilgileneceğim baba. Merak etme.
Hı.
Sen git toplantına, ben beklerim.
Gülçin, Zilan Hanım'la ilgilen.
Peki efendim.
Neredesiniz şimdi? Hey, hemen çocuğu fabrikaya götür. Ben de geliyorum. Bana bak, dikkat et. Zaten kaçak kimse duymasın ha.
Yürü.
Ya nereye gidiyoruz kardeşim?
Sen yürü.
Ya yetmedi mi ettiğiniz? Bırak!
Kapat lan çeneni, kapat, yürü.
Ya kardeşim bırak beni ya.
Yürü ulan, yürü. Geç. Gazla.
Bu şirketin yurt dışı ayağı için. Bundan sonra taşıma şirketimizin Şahvarlar Limited olduğunu resmileştirmemiz gerekiyor.
Ya biz liman belgelerini göndermemiş miydik?
O ayrı. Bunlar Şahvarların şoförleri için liman müdürlüğüne başvuru belgeleri.
Bunların hepsi bugün olmak zorunda mıydı?
Avukat vekaletleri de yenileniyor. İmzanız gerek.
Kahveniz?
Hazar Bey, Nizar Bey'i arayıp hisseler konusunu açıklığa kavuşturmamız gerekiyor.
Zaten konuşacaktım. Ben hemen arar konuşurum.
Hı hı.
Amca, ne zaman müsaitsin? Hisselerle ilgili konuşmamız gerekiyor.
Hazar. Yahu bırak şimdi hisseyi misseyi. Daha önemli işlerim var benim. Yusuf'u buldum, fabrikaya gidiyorum.
Amca, yardıma ihtiyacın var mı?
Ya yok tamam, ben hallederim.
Emin misin?
Oğlum sen işine bak, bu benim meselem.
Yahu kardeşim ben nereden bileyim bu İstanbul'un yollarını? Ha? Ha yanımızda böyle bir su var. Evet. Ne caddesi? Cumhuriyet Caddesi. Oğlum sen biliyor musun bu Cumhuriyet Caddesi'ni?
Biliyorum efendim.
Ha? Ne kavşağı? Tamam ben şoföre söylerim, geliyoruz şimdi. Oğlum Cumhuriyet Caddesi'ne biraz hızlı git. Hadi bakayım. Hadi canım.
Anlaşıldı efendim.
Nizar gelmeden önce oraya gidelim.
Nereye götürüyorsunuz kardeşim beni?
Soru sorma lan.
Ne yaparsanız yapın Bennu'dan ayıramayacaksınız beni.
Bennu'nun adını ağzına alma lan bir daha. Şerefsiz!
Ulan it. Ulan Yusuf denen it. Yetti senden çektiğimiz.
Nereye gidiyor lan bu adamlar? Çocuğu karakola götürüyor olmasınlar?
Buralarda karakol yok Resul Bey. Bu yol şehir dışına çıkıyor.
Hayır vaziyet buysa hemen önlerini kesip çocuğu alacağız. Atlayın arabalara, hadi gidelim.